Videoyu sakın kapatmayın. Karşınıza çıktıysa bir sebebi vardır. Sonuna kadar izleyelim inşallah. Selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlere ahiret ve dünya hayatınız için çok önemli bir zikir daha öğreteceğiz. Bir gece Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anha bu gecenin faziletlerini ve dua etmenin önemini anlattı. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Efendimiz'e bu önemli gecede hangi duayı yapması gerektiğini sordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe, Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allahümme entel afuvvu tuhibbul affe fa'fu anni diye dua et. Bu hadis-i şerif Allah'ın affediciliğine ve merhametine sığınmanın önemini vurgulayan bir örnektir. Günahların affı. Bu zikri sürekli tekrar etmek, kişinin günahlarının affedilmesine vesile olabilir. Manevi güç ve bağlılık. Allah'ın affediciliğini ve merhametini hatırlatarak manevi anlamda güçlenmenizi sağlar. Huzur ve sükunet. Bu zikri yaparken kişi kalbinde huzur bulur ve Allah'a olan sevgisi artar. Daha fazla sevap kazanmak. Bu zikir Allah katında büyük bir sevap kazanmanıza vesile olabilir. Allah'a yakınlık. Bu zikir Allah ile olan bağınızı kuvvetlendirir ve ona yakınlaşmanıza yardımcı olur. Tehlikelerden korunma. Rivayetlere göre bu zikir kişiyi tehlikelerden ve kötülüklerden koruyabilir. Anlamı: Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. İşte son derece tesirli olan o zikir, Allahümme entel afuvvu tuhibbul affe fa'fu anni. İhtiyaç sahibi ailelere destek olmak için etkinliklerimiz oluyor. Bu yüzden sizler de buradan destek olmak için kanal profilindeki abone ol kısmından abone olarak hayra ortak olabilirsiniz. Videoyu paylaşıp daha çok kişiye ulaşmasını sağlayıp yorum yapalım inşallah. Allah'a emanet olun.